Aziz vatandaşlarım, değerli Hataylı kardeşlerim, evvel emirde sizleri hürmetle, muhabbetle, en iyi dileklerle selamlıyor. Yüksek heyetinize kalbimin en derin köşelerinden gelen şükranlarımı sunuyorum. Asrın inşası, Türkiye'nin başarısı, 455.000 konut tamam temalı program münasebetiyle milli birlik ve kardeşliğimizin sembol şehirlerinden Hatay'ımızı ziyaretten göz kamaştıran gelişmelere yerinde şahit olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Takdir ve hayranlıkla müşahede ediyorum ki Hatay küllerinden yeniden doğmuş, baştan başa inşa ve ihya seferberliğiyle ayağa kalkmıştır. 6 Şubat 2023 tarihinde maruz kaldığımız şiddeti 7.6 ve 7.7 büyüklüğündeki Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından korkunç felaketin yaralarını sarmak için devlet ve millet dayanışmasıyla muazzam bir mücadele başlatılmıştı. Malumunuz olduğu üzere bu felaketin tesiri 110 bin kilometre karelik bir alanda varlığını acı ve acıklı şekilde göstermişti. 11 ilimiz, 113 ilçemiz, 6514 köyümüz, dahası sayıları 14 milyonu bulan vatandaşımızın depremin vahim sonuçlarıyla, yürekleri kavuran yıkımıyla karşı karşıya kalmıştı. Esasen milletimizin tamamı hüzünle sarsılmış, Türkiye'miz doğudan batıya, kuzeyden güneye, manen ve maddeten asrın felaketiyle sallanmıştı. Huzurlarınızda 6 Şubat depremlerinde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyor, kabirleri nur, mekanları cennet olsun diyorum.
Nusret-i İlahi'den niyazım böylesi felaketlerden ülkemizi ve milletimizi esirgemesi, keremini ve merhametini üzerimizden eksik etmemesidir. Şu hususu özellikle ifade etmeliyim ki, molozların, beton blokların, taş ve toprak yığınlarının altında kalan, umut ve hayallerini çöken binaların altında bırakan on binlerce kardeşimizin emaneti, emanetimiz, hatıraları hatıramız, hedefleri de hedefimizdir. Türk milleti tarihin hiçbir döneminde felaketlere boyun eğmemiş, sabrın, şükrün ve metanetin istikametinden ayrılmamıştır. Kahır bulutlarından lütuf bereketinin yağacağına inanarak nice zorluğa göğüs germiş, karamsarlığın yüksek dalga boyutunu her seferinde imanla ve iradeyle aşmasını bilmiştir. Pek çok fitne ataklarına ve karanlık kampanyaya rağmen devlet ile millet arasına hiçbir menfur ve melun iç ve dış mihrak girememiştir. Felaketleri geçim kapısı haline getirmek için el ovuşturanlar sonuçta ve sonunda mutlaka kaybetmiştir. Acılarımızın ve anılarımızın üzerinde istismar şantiyesi kurmak için devreye giren en derin hayal kırıklığına uğramışlardır. Yapmak yerine yıkmanın, doğru ve dürüst olmak yerine yalan ve dedikodu yapmanın derdine ve peşine düşenler milletin safında değil, zilletin tarafında olduklarını asla gizleyememişlerdir. Felaketlerden rant devşirmenin arayış ve amacına kilitlenmek ahlaki ve insani bir tavır olmadığı gibi demokrasi ve siyaset değerlerinin de dışındadır. 6 Şubat felaketinden çıkar elde etmek isteyen, devleti ve hükümeti zorda bırakmak için her türlü söz ve ayak oyununa müracaat eden küçük ve sinsi bir azınlığa karşı maşeri vicdan suskun kalmamış, Tertip ve tezgahların hepsini teker teker boşa düşürmüştür. Çünkü bütün saptırma ve iftiraların çürütülme ispatı, yani asrın inşa ve ihya faaliyetlerinin muhteşem belgesi işte Hatay'dadır, Malatya'dadır, Adıyaman'dadır, Adana'dadır, Diyarbakır'dadır, Gaziantep'tedir, Şanlıurfa'dadır, Kahramanmaraş'tadır, Osmaniye'dedir, Kilis'tedir, Tunceli'dedir, Kayseri ve Sivas ve Bingöl'dedir. Hizmet eden himmet bulacaktır. Himmet gören hidayet ve hikmetin esenliğiyle müşerref olacaktır. Kalbi milleti için atanlar, bu kapsamda geceyi gündüze katarak çalışanlar, hatta nefes alır gibi en dik yokuşları tırmanır gibi gayret edenler hem kulun rızasına hem de Allah'ın ihsanına layık olanlardır. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, ilgili tüm bakan ve bürokratlarımıza, mühendislerimize, işçilerimize, gönüllü sivil toplum kuruluşlarımıza, asrın inşasında emeği geçenlere yürekten teşekkür ve tebriklerimi iletiyorum.